Telefon değil, radyo.
Ha. Abi, sana bir şey söyleyeyim mi? O kurtardığımız kız yok mu? Çok hoşuma gidiyor. Öyle bir bakışı var ki, hii, içimi gıcıklıyor. Kartpostal gibi ha?
Fena değil, taze.
Aman abi, ekmek mi bu taze diyorsun? Uf!
Ya bakın. Hı? Ne var orada?
Kapı.
Dışında. Ha. Solda ayak yolu. Kapıyı, kapıyı. Yok yok. Aç. Dışarıda kimse var mı? Bak bakayım.
Yok amca.
Emin misin?
Bir daha bakayım.
Kimse yok mu orada?
Bağırma.
Ha?
Kimse yok. Bundan sonra Gülendam'a siz göz kulak olun. Olur. Fahri'nin kızı kaçırmasına müsaade etmeyin. Bunu sizden bekliyorum.
Oy üstüne.
Al bakalım.
Kabakçı!
Bir daha.
Kabakçı!
Böyle, böyle yaparsın.
Fahri, Fahri nerede? Kabakçının sırası geldi.
Bir daha.
Kabakçı!
Bir daha.
Alay etme abi. Vezirsen vezirliğini bil.
Bir daha. Pek muhterem, saygıdeğer veli nimetimiz efendiler.
Uzatma be, ne istiyorsun?
İstediğim sizce de aşikar olacaktır. Yani demek istiyorum ki, primadonna yıldızımız, eşsiz sanatkar Gülendam Çakır aldı.
Ne aldı, ne aldı?
Alan vereni yok efendim, soyadı. Soyunun adı Çakır aldı.
Ne olmuş soyunun adına?
Bir şey olduğu yok efendim. Deminki büyük falsomuzu bu muhterem büyük sanatkar, yani bu bayan sanatkar tasihen itmam edecektir.
Lafı uzat, lafı. Ha lafı.
Olur, dur. Çok kızdım. Sinirden her tarafım zangır zangır sallanıyor.
O ne olacak böyle kardeşim, olmaz böyle, imkan yok.
O kabakçı olacak herifin şeysini aldıracağım.
Bu herifin hepsini bulup getirmeli. Biz bunu böyle devam ettiremeyiz.
Nesini aldıracaktım ha? Kellesini aldıracağım.
Uzat, uzat.
Artık tepe battı. Sinirden her tarafım, her tarafım zangır zangır. Gülendam, Gülendam, gel.
<laughs> Geliyor bakalım. Gelsin. İşte Gülendam.
İşte sevgili Vezir-i Azam'ım ben geldim.
Hoş geldin, safa geldin.
Ama senden bir ricam var.
Sen de kimsin be?
Aman abi bozma Gülendam rolünü ben oynuyorum.
Ha, <laughs> ya Gülendam, vay Gülendamcığım, hoş geldin, safa geldin. Ulan ne hale gelmişim, nedir bu? Tanıyamadım birdenbire. Ya, işte Gülendam, ben de seni bekliyordum.
Bu Gülendam değil, Gülendam'ın süt anası.
Biz Gülendam'ı isteriz.